Bakıyoruz o tarafa beraber. Bir, iki.
Erdem abi sen de yakınlaşsana.
Eyvallah. Hayırlı olsun.
Bu yıl 150-160 mağaza açacağız Türkiye'de. Evet, Türkiye, tüm Türkiye'de. Onlar da değişmeye çalışacağız. Yavaş yavaş bütün mağazalarımız bu şekilde yapacağız. Hotpoint markamızla. Şimdi biliyorsunuz Ariston Hotpoint oluyor. Ve tanıtmaya yeni başladık. Politikamız devam olacak, edecek. Biz markamız orta seviyede pozisyonumuz var ve devam edeceğiz. Ama çok yeni ürünlerimiz var. Çok yeni özelliklerimiz var. Her sene %50 gibi yeni ürünler sunuyoruz. Ve bu marka çok enerjetik.
15 yıl evvel Ariston'la biz çalışmaya başladık. Türkiye'ye ilk Ariston girdiği zaman kimse bilmiyordu Ariston'u. Birkaç marka Türkiye'de biliniyordu. Ama biz hem teknolojimizle hem ürün kalitemizle hem de garantilerimizle öne çıktık. Farklılık sunduk insanlara. Neler sunduk mesela? Türkiye'ye ilk geldiğimiz zaman Türkiye'de beyaz eşyalar bir yıl garantiliydi. Hotpoint Ariston dedi ki biz sattığımız ürünlere çok güveniyoruz. Tam 3 yıl garanti veriyoruz. Rekabetteki diğer markalar dediler bu adamlar ne yapıyor? 3 yıl garanti verilir mi Türkiye şartlarında? Elektrik iniyor, sular kesiliyor, voltajlar çıkıyor. Evet, biz 3 yıl garantiyle başladık. Birkaç sene sonra peşimizden diğer firmalar da 3 yılı yapmaya başladılar.
Biz durduk mu Hotpoint, Ariston ve Erpa olarak durduk mu? Yok, durmadık. Hemen artı 4 yıl garanti getirdik. Yani toplamda 7 yıla kadar uzatma imkanı verdik insanlara. Dedik ki 7 yılda isterseniz bunun garantisini uzatabiliriz. Bu sefer rekabet yine şaşırdı. Allah Allah, bunlar artı 4 yılı nasıl veriyorlar? Yani 7 yıl boyunca bir çamaşır makinesine, buzdolabına nasıl garanti veriyor? Evet, teknolojisine, ürününe güvenen verir. Ariston gerçekten hem dizayn olarak hem estetik olarak hem de kalite olarak çok yüksek teknolojiye sahip olduğu için bunu verdi ve 7 yıla çıkardı. Bir müddet sonra, 6 ay sonra, bir sene sonra rekabet de bunu yapmak zorunda kaldı. Yani Ariston yeniliklerin öncüsü oluyor Türkiye'ye geldiği zaman. Yani Avrupa'da yapmış olduğu uygulamanın tamamını Türkiye'ye yansıtıyor. Şimdi de mesela çamaşır makinelerinin motorlarına 10 yıl garanti başlattık. Yani yeni model çamaşır makinelerimizin motorlarına 10 yıl garanti veriyoruz. 10 yıl dile kolay geliyor, söylenebiliyor ama 10 yıl gerçekten çok uzun bir süre. Çünkü insanın kalbi neyse çamaşır makinesinin motoru da odur. Devamlı çalışan. Yani sıkma sürecinde tambur bazen çalışır, deterjan gözü bazen alır. Efendime söyleyeyim ama düğmeler bazen çalışır. Ama motor her fonksiyonu içerdiği için her emri aldığı zaman devamlı çalışmak zorundadır. Bu motora 10 yıl garanti vermeye başladık. Bu da Türkiye'de değil. Belki 6 ay sonra, belki bir sene sonra rekabet de bunu yapacak. Bu neyi getiriyor? Türkiye'ye yenilikleri getiriyor ve insanlar bakıyorlar, teknolojiyi alırken hem de güvenilir almaya başlıyorlar. Dolayısıyla Türkiye'ye getirdiğimiz ürünlerle hem Türk insanlarına ciddi kaliteli ürünler sunuyoruz, hem de Türkiye'nin çıt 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 boy atlamasını, yani çıtalarını yükseltmesini teknolojiyle beraber, verilen hizmetlerle beraber bunu yükseltmeye çalışıyoruz. İşte Hotpoint'le, yani Ariston'la birlikteliğimiz bu yüzden çok güçlü bizim. Biz de aynı, yani şirket olarak, Erpa olarak biz de aynı güveni veriyoruz. Yani sattığımız ürünlerin kalitesi, peşindeki yetkili servislerin hizmetleri, satış sonrası hizmetler bizim için çok önemli, Erpa için çok önemli. O yüzden Ariston'la beraber, Hotpoint'le beraber 15 yıldır çok güzel hizmetlerde bulunuyoruz Türkiye'ye. Türkiye'nin en büyük satıcılarından bir tanesiyiz ve Hotpoint markasına geçiyor Ariston önümüzdeki seneden itibaren. Hotpoint nedir diye baktığımız zaman İngiltere'nin en büyük, Avrupa'nın en büyük beyaz eşya devi. İngiltere'de 11 yıl boyunca üst üste en güvenilir marka ödülü almış bir marka. Ariston firması bunu satın aldı ve yavaş yavaş Ariston Hotpoint olarak çift isim kullanmaya başladılar. Belli bir müddet sonra da sırf Hotpoint'e geçecekler. İtalya ve Türkiye haricindeki bütün ülkelerde Hotpoint ismiyle kullanılmaya başladı. Türkiye'de inşallah önümüzdeki seneden itibaren Hotpoint ismiyle bir sürü showroom göreceksiniz. Bu sene itibariyle 200 tane Türkiye'de showroom açılacak. Ariston'un, yani Indes Company'nin hedefi bu. 200 tane showroom açmak.
Ve çok butik mağazalar açıyor. Yani açtığı ürünleri sergileme açısından, dizayn açısından, estetik açısından, elektrik aydınlatmasından tavanının döşemesine kadar çok güzel hizmetler veriyor. Görselliği çok arttırıyor. İnsanlara sunduğu ürünleri üst üste koliler içinde değil de tek tek ürünlerin özelliklerini anlatır şekilde dizayn ve estetik yapıyoruz bu tip mağazalarda. Ve Türkiye'de açılan ilk showroom ve bunu Erpa ile beraber bir İtalyan firması yapıyor. Bizim için bir gurur kaynağı bu. Yani bir İtalyan firmasıyla, dünya devi olan bir İtalyan firmasıyla beraber Türkiye'de ilk showroom açmak gerçekten bizim için bir gurur kaynağı. Bu gurur kaynağını, bu övüncü biz kendi başımıza da oluşturmadık. Rabbimizin verdiği nimetlerdir bu. Bir de insanlarımızın bize gösterdiği destek. İnsanlarımız bize bu desteği gösterdiler ve 15-20 senede bizi bu boyutlara taşıdılar. O zaman biz de ne yapacağız? Bu mutluluğumuzu halkla paylaşacağız dedik ve bu açılış döneminde bir hafta boyunca bütün beyaz eşya ürünlerinde %50'ye varan indirimler başlattık. %50 de dile kolay geliyor ama çok ciddi rakamlar. Çamaşır makinesini 499 liraya indirdik. Piyasada 1500 liradan aşağı bulamayacağınız, 1500 liradan aşağı bulamayacağınız 1.80 boyunda dev gibi No Frost buzdolabı 799 liraya satışa sunduk. Ankastra set dediğimiz, yani dablumbazı, ocağı ve fırını olan bir ankastra seti 2077 liradan 999 liraya düşürdük. Ve bunlara şu anda full olarak 7 yıl garanti veriyoruz. Çamaşır makinelerinde 10 yıl motor garantisi veriyoruz. Bu da Türkiye'de ilk. Biz insanlarımızı seviyoruz. İnsanlarımız bizi seviyor. Biz Hotpoint'i seviyoruz. Hotpoint bizi seviyor. Dolayısıyla bir sevgi çemberi, sevgi yumağı haline geldik ve bu yumak kartopu gibi büyüye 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 gerçekten birçok eve girdik. Birçok insana ulaştık. Şu anda kayıtlı müşteri portföyümüz 180 bini geçti. Yani bir stadın 40-50 bin kişiyle dolduğunu düşünürseniz belki de 3 tane Kadıköy stadı kadar veyahut da arena kadar büyük müşteri portföyüne sahibiz. Bu müşteri portföyü de bizi bu hale getirdi. Biz de insanlarımıza diyoruz ki, müşterilerimize ve halkımıza diyoruz ki bu hafta sizin haftanız. Biz mutluluğumuzu sizinle paylaşmak istiyoruz ve diyoruz ki bu hafta boyunca ay sonuna kadar bütün ürünlerimizde %50 indirim var. İster ankastre ürünü almak istesinler, ister çamaşır makinesi, bulaşık makinesi almak istesinler ve teknolojiyi de yanında alacaklar. Türkiye'de hiç duyulmamış. Türkiye'de hiç duyulmamış. High Definition teknolojisi şu anda Ariston çamaşır makinesinin içinde. Türkiye'de yine hiç duyulmamış. Tambur, titanyum tambur yine Ariston çamaşır makinesinin içinde. Yani bu özelliklerle olan bir çamaşır makinesi rekabette zaten yok. Olsa bile olanları bile ancak 1700 ile 2000 lira arasında biz bu ürünü 999 liraya satıyoruz. Motoruna 10 yıl garanti veriyoruz. Diğer teknik aksamının tamamına da 7 yıl garanti veriyoruz.